Merhaba. 1-19 Eylül PDR Sohbetleriyle yeniden sizlerleyiz. Bu ayki programımızı İzmir Özel Türk Koleji Bahattin Tatış Kampüsü içindeki Uşakizade Latife Hanım Köşkü içinden gerçekleştiriyoruz. Bu ayki programımızda gençlerde artan depresyonu, depresyonun nasıl tanımlandığını, bir gencin depresyonda olup olmadığının nasıl anlaşıldığı ve anne babalara öneriler konu başlıklarına değiniyor olacağız. Bugün çok değerli bir konuğumuz Fatma Varol, çocuk ergen psikiyatristi bizimle olacak. Hoş geldiniz.
Merhaba, hoş bulduk.
Özellikle pandemi sonrasında gençlerimizde gördüğümüz depresyonu, biraz kaygıyı belki konuşmak önemli olacak diye düşünüyorum. Sizin bu konudaki görüşleriniz neler? Neden sizce depresyon bu kadar artış gösterdi?
Neredeyse 2 yıla yaklaşık bir süredir pandemi sürecinin içindeyiz aslında ve hayatlarımızda olağanüstü değişiklikler yaratan, hepimizi, çocukları, gençleri, yetişkinleri çok derinden etkileyen ve yaşamımızda çok ciddi değişimler yaratan bir süreç oldu bu. Hiç olmayan şeyler yaşadık. Mesela neredeyse 1,5 yıl okullar kapalı kaldı, çocuklar, gençler evlerde kalmak zorunda kaldılar, okul çok kısıtlı alanlarda kaldılar. Henüz geçen kış hatırlarsınız, yani çok az zamanlarda dışarıya çıkmaya izinleri vardı. Yani bu kadar izole, okula gidemeden, akranların içinde olamadan, dış ortamda yer alamadan geçirdikleri süreç gençleri ve tabii çocukları da ve yetişkinleri de çok ciddi düzeyde etkiledi. Ve tüm bunlar depresyonun görülme oranlarını da çok arttırdı pandemi süreciyle birlikte.
Doğru. Aslında hala bitmemiş bir sürecin içerisindeyiz, değil mi?
Kesinlikle.
Bizler de bunu çok fazla hissediyoruz okullarımızda. Çocuklarımızın hakikaten uzun bir süre online'da oluşu, belki sosyal akran desteğine olan ihtiyaçları ve dediğiniz gibi bazı alanda sınırlılıkları sanıyorum depresyonu arttıran nedenler olarak düşünülebilir. Peki depresyonu bir psikiyatrist olarak nasıl tanımlarsınız?
Depresyonun belirtilerinden belki bahsetmek, onu daha iyi tanımlamak, anlatmak açısından iyi olabilir. Depresyon bir ruhsal bozukluk. Her zaman depresyon düzeyine ulaşmayabilen, belirtiler düzeyinde kalabilen bir durum olabileceği gibi bir bozukluk düzeyine de ulaşan ciddiyette olabilir. Depresyonda sık gördüğümüz belirtiler şunlar aslında. Hemen hemen gün boyu devam eden mutsuzluk, karamsarlık, umutsuzluk, yaşamdan keyif alamamak, isteksizlik, yani gencin daha önce severek, isteyerek yaptığı şeylerden artık hiç keyif alamaması, sık sık hatta nedensiz yere ağlamalar ya da daha öfkeli, çabuk alınan, çabuk kızan, çok tepki gösteren bir durumda olma hali, enerjisinin düşüklüğü, yorgunluk, dikkat sorunları, yani bir şeye odaklanmakta güçlük çekmek, akademik anlamda giderek ilgisini, motivasyonunu, isteğini kaybetmesi, derslerde başarı düşüklükleri. Bunun yanı sıra uyku, iştah değişiklikleri görülebiliyor. Bunlardan neyi kastediyorum? Uyku çok azalabileceği gibi, yani çok az uyuma, uyku kalitesinin bozulması, uykuya dalmakta güçlük ya da sık uyanma, sabah erken uyanıp tekrar uyuyamama olabileceği gibi tam tersi sürekli uyuma hali, yataktan hiç çıkmak istememe gibi durumlarda olabilir. Yine iştahta değişiklikler, iştahın kesilmesi, azalması, kilo kaybı ya da tam tersi aşırı yeme, kilo artışı gözükebilir. Depresyon içerisinde bazı bedensel belirtiler de sıklıkla ağrılar gibi görebiliyoruz. İşte baş ağrısı, bir takım kas ağrıları, mide yakınmaları. Daha ileri durumlarda ise biraz daha ölümle ilgili düşünceler de devreye girebiliyor. Yani bundan neyi kastediyorum? O kadar derin bir umutsuzluk ve karamsarlık içinde olabiliyor ki gençler. Ölsem de kurtulsam, yaşamın nasıl bir zevki, keyfi var, ben bu hayatta kalmak istemiyorum gibi düşünceler içine girebiliyorlar. Hatta kendilerini öldürmeyle ilgili, intiharla ilgili düşünceler ortaya çıkabiliyor depresif bozukluklar içinde.
Evet.
Çok güzel özetlediniz aslında. Onun için sanıyorum bu belirtileri gerçekten ciddiye almak, doğru bir gözlem yapmak son derece önemli diye düşünüyoruz bizler de. Tabii biz bazı kavramları bazen kendi aramızda çok doğru kullanamayabiliyoruz. Ufacık bir hayal kırıklığı ya da keyifsizlikte depresyondayım diyebiliyoruz ama sizden, işin uzmanından gerçekten depresyon kavramı ve depresyonla birlikte görülebilecek davranışları duymak bence önemli. Özellikle gençlerimizin bu umutsuzluğu ya da sağlıksız baş etme yöntemlerini düşünüyor olması bence son derece önemli. Bize de sanıyorum çok iş düşüyor değil mi ruh sağlığı çalışanları olarak?
Kesinlikle, kesinlikle.
Evet. Peki bu davranışlar görüldükten sonra böyle bir gözlem varsa ne kadar süre beklenmeli? Hemen bir yardım alınmalı mı? Yoksa belli bir süre geçtikten sonra bir profesyonel destek gündemde olmalı? Ne düşünüyorsunuz?
Şimdi bizim depresyon diyebilmemiz için bu belirtilerin en az 2 haftadır devam ediyor olması ve hemen hemen gün boyu sürüyor olması önemli. Ama bazen şöyle olabiliyor, dikkati çekmesi biraz zaman alabiliyor. Hafif başlayabiliyor belirtiler, giderek şiddetlenebiliyor. Bazen genç bunları birazcık saklayabiliyor ya da kendisi de zaten çok farkında olmuyor. Anne babaların fark etmesi zaman alabiliyor. Ama eğer çocuğunuz işte giderek odasına daha fazla kapandıysa, ama bunu şundan ayırt etmek gerekiyor. Gençler zaten odalarında zaman geçirmekten çok keyif alıyorlar.
Değil mi? <laughs> Kendilerine bir özel alan yaratıyorlar.
Evet, yani bu ondan farklı. Tabii ki odalarında zaman geçirecekler ama artık çok odadan çıkmadan, hatta bazen yataktan çıkmadan zaman geçiriyorsa, genel olarak mutsuz, üzgün görünüyorsa ya da çok sıkıntılı, gergin, agresif bir tutum içerisindeyse, çok ilgisi herhangi bir şeye kalmamışsa, çok fazla ilişki kurmamaya çalışıyorsa ve konuşma miktarı azalmışsa, o zaman burada bir sorun olduğuna dikkat çekmemiz gerekiyor. Yani şu anda işler yolunda gitmiyor. Bir sorun var çocukta ve buna bir bakmak gerekiyor.
Belki ilk aşama onunla biraz konuşmak olabilir, neler olduğunu anlamak için. Ama dikkat çektikten sonra eğer bu belirtiler şiddetli bir düzeye gelmese bile bir uzmana gidip danışmakta, bir durumu değerlendirmekte. Çünkü bazen bekleyince daha şiddetli bir noktaya ulaşabiliyor belirtiler. O zaman biraz daha uzun zaman alabiliyor, biraz daha olay karmaşık hale gelebiliyor. Eğer yolunda gitmeyen bir şey seziliyorsa ve bu bir süredir, yani birkaç haftadır en azından devam eden bir şeyse çok fazla beklemeden bir uzman görüşüne başvurmak, bir değerlendirme yapılmasını sağlamak önemli. Yani ona göre zaten değerlendirmeyi yaptıktan sonra uzman gerçekten burada müdahale edilmesi gereken bir durum varsa onunla ilgili aileyi ve genci bilgilendirecektir.
Evet. Peki anne babalara neler öneririz? Hangi durumlarda ya da hangi yapıların birazcık daha hani depresyona meyilli olduğunu, bu konuda koruyucu önlem anlamında yapılabilecekler varsa onları sizden duyabilir miyiz?
Şimdi ergenlik dönemi depresyon için zaten başlı başına biraz riskli bir dönem. Çünkü oldukça zorlu, çok fazla değişim var. Ergenin fiziksel bedeninde çok değişim var, ruhsal durumunda değişim var, zihinsel yapısında değişim var. Ve tüm bu değişimlere uyum sağlama süreci hiç de kolay değil. Ve bu yüzden aslında ergenlik döneminin kendisi biraz depresyon için riskli bir durum yaratıyor. Ama tabii başka faktörler de bunu daha tetikleyebiliyor, daha kolaylaştırabiliyor. İşte mesela konuşmamızın başında bahsettiğimiz gibi pandemi süreçleri, çok kısıtlı, izole kalıyor olmak. Ya da mesela bazı gençler daha kaygı düzeyi yüksek oluyor. Çocukluktan beri bu özelliklere sahip kişiler olmuş oluyorlar. Biraz mizaç özellikleri gibi, biraz genetik özellikler gibi. Eğer kaygılı bir yapısı varsa biraz ergenlik dönemi ve o dönemin sıkıntıları ile birlikte depresyon geliştirme riski biraz daha artmış oluyor. Tabii sınav dönemleri.
Yoğun stres dönemleri değil mi?
Kesinlikle 8. sınıf ve 12. sınıf çok daha bu risklerin arttığı dönemler. Hem kaygı bozuklukları anlamında hem de depresyon anlamında. Yine Dikkat eksikliği, hiperaktivite bozukluğu olan tanısı almış ya da henüz almamış ama bu tür bir durumu yaşayan gençlerde de depresyonun gelişme riski biraz daha yüksek olabiliyor. Yani başka bir ruhsal bozukluk varsa yanında depresyon ergenlik dönemiyle birlikte de belirmeye başlayabiliyor. Yine ergenlikte artık giderek daha sık gördüğümüz durumlar mesela yeme bozuklukları. Bunlara depresyon çok sık eşlik edebiliyor. Bazen ikisini çok hemen bir arada görebiliyoruz. Yemeyle ilgili giderek artan bir sorun yaşanmaya başlıyor ve buna depresyonla ilgili belirtiler de eşlik edebiliyor. Bu tür durumlar varsa ekstra dikkatli olmak lazım ama yine de dediğim gibi ergenlik dönemi zaten kendi başına bir risk taşıdığı için hep bir gözümüz onların üzerinde olmalı. İlla tabii ki böyle bir bozukluk gelişecek demek değil ama dikkatli olmakta fayda var anne baba olarak.
Kesinlikle. İyi ayırt etmek lazım aslında, değil mi?
Hı hı, hı hı.
Burada yine belki çocuğu iyi tanımak, süreci iyi gözlemlemek yine ön planda oluyor dediğiniz gibi. Aslında çok güzel noktalara değindiniz. Özetleyecek olursak bugün birazcık daha gençlerde artan depresyonu konuşmaya çalıştık. Özellikle pandemi sonrasında umutsuzluğa kapılan gençlerimizin sağlıksız baş etme yöntemlerini zaman zaman kullanıyor olması, depresyonun, kaygının artıyor olması bizleri özellikle ruh sağlığı çalışanlarını oldukça endişelendiriyor. Belki bu isteksizliğin, enerji kaybının, herhangi bir işi yapma konusunda geri planda durmanın, ilişkiyi artık sürdürme konusunda daha zorlanmanın bir iki, iki buçuk hafta gibi bir gözlemle, doğru isimle belki bir profesyonel yardıma ihtiyacı olduğunu konuştuk. Burada tabii anne babaların da bazı yapmaları gereken noktaları vurguladık. Özellikle çocukları evde çok iyi gözlemlemeleri, bunu normal giden ergenlik sürecinden çok iyi ayırt etmelerini ve bu konuda okulla, özellikle PDR bölümüyle işbirliği yapmaları, öğretmenlerinden alabilecekleri geri bildirimin önemi, buraları vurgulamaya çalıştık.
Hı hı, hı hı.
Çünkü yeni bir yıla giriyoruz.
Evet.
Umut dolu olmamız gerekiyor. Hele gençlerimiz, onlar bizim yarınlarımız. Umut etmenin de en güçlü baş etme yöntemlerinden biri olduğunu biliyoruz.
Bu sohbet için çok teşekkür ediyorum. İyi ki geldiniz. Ayağınıza sağlık. O zaman isterseniz şöyle bitirelim mi? 2022'de herkes önce gelecekleri için güzel dileklerde bulunsunlar. Sonrasında belki daha çok sevip paylaşmaya yönelik adımlar atmaya çalışarak, daha olumlu düşünmeye çalışarak daha çok gülümsesinler. Çünkü biliyoruz ki olumlu düşüncelerde bizimle oldukça bunlar duygularımıza ve davranışlarımıza da yansıyor. Çok güzel bir 2022 olsun diyoruz. Evet, bir 19.50 PDR sohbetlerinin daha sonuna gelmiş bulunuyoruz. Bir sonraki ay yeniden görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.